Evet değerli izleyicilerimiz, kapya biber hasadı zamanı geldi. Görüyorsunuz. Kıpkırmızı bir rengi var şu anda. Sıcaklıklar yaklaşık 30 derece arasında değişiyor. 30-35 derece arasında değişiyor. Verime bakın, gayet çok iyi bir verim oldu bu senede. Kapya biberimiz arkadaşlar herhangi bir suni gübre vesaire kullanılmadı. Bu bitkilerimizde, sebzelerimizde zamanında çapa, zamanında sulama, zamanında budama işlemleri ile sağlıklı ürünler alıyoruz. Kaliteli ürünler alıyoruz. Doğal ürünler alıyoruz. En önemlisi de bu. Bakın arkadaşlar, burası kapya biber. Evet, kapya biber hasadını yapıyoruz. İsterseniz elinizle şu şekilde alarak, tık ederek, evet, gördüğünüz gibi kalite budur arkadaşlar. Organik. Ne ilaç ne gübre, tamamen doğal ürün. Organik. Lezzeti bir başka. Organik tarım. Arkadaşlar bunu her zaman vurgulayacağım. Sizlere önemini dile getireceğim her zaman. Sizler de bu doğrultuda ürünlerinizi yetiştirin. Zehir kullanmayın. Evet, zehir kullanmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Zehir kullanmadık. Suni gübre atmadık. Gayet başarılı sonuç. İlla ki hastalık, böcek gelecek arkadaşlar. Olabilir. Ama bu işin tabi ticaretini yapanlar, ticaretini sağlayanlar ilaç kullanmak zorunda hissediyorlar kendilerini. Ama bölgede organik tarıma teşvik edildiğinde aslında organik tarımın ne kadar önemli olduğu, evet, yayılmalı.